Mehmet Bey, heyecanınızı azaltmayın. Buyurun, devam edelim.
Özgür Özel niye genel başkan değil abi?
En son şimdi Özgür Özel neden olmuyor?
Özgür Özel çünkü genel başkan değil.
Neden seçmesin C H P? Ama C H P'nin genel başkanı şu anda.
Önemli değil, önemli değil. Özgür Özel kendi ir...
Kimi seçecekler peki?
Bir izin ver söyleyeyim. <laughs> İzin versen söyleyeceğim. Arka arkaya soru soruyorsun, ben konuşamıyorum.
Tamam.
Özge, dikkatli, bugün bir tuhaflık var bu işte. Bakın, hayır beni lütfen konuştur.
Yok yok, buyurun.
Bak benim dikkatim dağılıyor sürekli. Bak bir şey söylüyorum. Özgür Özel'in şu anda resmi olarak kurultaydan çıkmış bir genel başkan olması onu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı yapamıyor. Bir defa baştan kaybetmiştir. Bu ülkede yirmi üç yıllık bir iktidara yumuşama mesajı veren bir ana muhalefet lideri olamaz. Olamaz. Tam tersi olur. İktidarlar dünyanın her tarafında muhalefeti hoş tutarlar. Aman sakin muhalefet yapsın, bizi fazla sıkıştırmasın. Burada muhalefet yapıyor bunu. Şimdi bir de ikinci bakın. Bir şeyi gözden kaç. Ben ısrarla dikkat. İstanbul İl Başkanı olacak şahıs da böyle. Arkasında geziyorlar Ekrem İmamoğlu'nun. Ya sen Ekrem İmamoğlu'nun amirisin be. İl Başkanı. Özgür Özel sen amirisin adamın. Ya C H P'nin hiyerarşisini mi anlatayım? Ben C H P parti meclisinde çalıştım. Hiyerarşiyi mi anlatayım? Amirisin. Böyle duruyor ya. Bitmiştir o. Benim için Özgür Özel C H P Genel Başkanı değil. C H P Genel Başkanı Deniz Baykal gibidir. Ecevit gibidir. Öyle duracaksın. İsmet İnönü gibi duracaksın. Arkasında duruyor, böyle duruyor ya. Bitmiş o zaten toplumun gözünde sıkıntılı. Bir de bakın bir şeyi daha ısrarla vurgulayayım. Bir tane belediye başkanı koca partiyi parmağında oynatıyor. Dikkat ediyor musunuz? Bunu kimse konuşmuyor ha. Bugün o canlı yayını verenler konuşmuyor bunu. Sormuyorlar da. Ben söyleyeceğim ama. Bakın C H P içerisinde son bir yıldır ne tartışılıyor? Bakın iktidar neyi konuşuyor? Ukrayna, Rusya savaşına müdahale ediyor. Arabulucu oluyor. Lübnan olayına müdahale ediyor. Avrupa'daki sıkıntılara müdahale ediyor. Doğu Asya ülkelerine gidiyor değil mi? Dolaşıyor. Malezya oralara dolaşıyor. Suriye'deki olaya müdahale ediyor. İran'la gerilimi müdahale ediyor. Mısır'a müdahale ediyor. Peki muhalefet neyi konuşuyor? Bir yıldır neyi konuşuyor muhalefet? Şu C H P'leri iyice bir dinlesin. Neyi konuşuyorsunuz?
Cumhurbaşkanı aday adaylığını. Onu mu?
Hayır, onu da konuşmuyorlar.
Neyi konuşuyorlar?
Beylikdüzü Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk dosyası. Bilir kişiye bağırması, valiye hakaret etmesi, efendim Yüksek Seçim Kurulu üyelerine bilmem ne demesi.
E, soruşturmalar.
Arkasından başsavcıya, ey başsavcı, e, pışık yapıyor kendi belediye başkanlarına, otobüsün üzerinde bağırıyor, C H P üyelerine el sallıyor.
Başsavcı.
Ya arkadaş Türkiye, Türkiye'yi kim tartışacak ya? Tavuk Sevenler Derneği mi tartışacak iktidara karşı? Ülkeyi bir konuş ya. Bir bak bakayım hele. Ben olsam bir git Cumhurbaşkanı de ki arkadaş ya Sayın Cumhurbaşkanı gittin Doğu Asya ülkelerine ne oldu değil mi? Orada neler görüştünüz? Bu Mısır'da ne oluyor? Suriye'de ne oluyor? Bu Lavrov geliyor, öbürsü gidiyor. Yani Bu kadar sıkıntı oluyor. Zelenski geliyor. Bu ülkede bir şeyler oluyor. Türkiye diplomaside bir şeyler yapıyor. Jeopolitik ortam nereye gidiyor diye bir karmaşa var ortalıkta. E, İktidar bir şekilde bir şey yapıyor. Ana muhalefet sadece kendini kilitlemiyor. Bak gündemi de kilitliyor. Bunlara kim sebep oluyor? Cumhurbaşkanlığı hırsına kapılmış güç zehirlenmesinde sadece kendini değil yüz iki yıllık bir partiyi de arkasına sürüklemiş gidiyor. Herkes bunu konuşuyor. Para kuleleri konuşuluyor. Biri çıkmış diyor ki Kültür A Ş'den milyarlarca dolar götürüldü. Cevap vermiyorlar. Bakın ben sokakta insanlarla konuşuyorum. C H P tabanı infial halinde. Bırak C H P tabanını, C H P'nin dışında Ekrem İmamoğlu'na oy veren kesimler de büyük pişmanlık yaşıyorlar. Türkiye neyi konuşuyor ya? Ya bakın biraz önce dün kim vardı bu ülkede ya? Adam Lavrov gelmiş buraya, Zelenski geldi buraya. Mısır'dan geliyor Cumhurbaşkanı, bizim Cumhurbaşkanı gidiyor bir yerlere. Bu ana muhalefet bunu konuşuyor mu? Konuşmuyor. Bir de bir sıkıntı daha var. Ağacın kurdu içindedir Özge. Şaibe iddiası için başvuran elli kişi C H P'li. elli kişi değil mi? C H P'li. O zaman sen deme ya C H P'yi biri karıştırıyor. Siz karıştırıyorsunuz. İkinci mesele. Ekrem İmamoğlu'nun diploması niye gündeme geldi diyor. E Murat Emir e, göreve, e, gündeme getirdi.
Öyle mi? Önce Murat, Murat, Murat Emir'den çıktı.
E, evet. Mecliste çıktı konuştu yirmi yirmi beş gün önce. Hem de şöyle dedi. Ey YÖK, ey Milli Eğitim, ey bilmem İstanbul Üniversitesi varsa Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını gereğini yapın diye bağırdı ya. Öyle mi dedi savcı? Al sana dedi. Ya böyle bir şey var mı? Şimdi arkadaşlar sağ...
Ne gereksiz işler değil mi?
Ya böyle bir şey olur mu? Kendi kendini ihbar ediyorsun ya. Kendi belediye başkanını ihbar ediyorsun. Kendi delegen gidip kurultayı ihbar ediyor. Eski genel başkanı çıkıp konuşuyor.
Kendi yayın organı.
Yani kendi yayın organların bir dalmış gitmiş. Bakın ana muhalefetin kanallarında da hiçbir şey yok. Ekrem İmamoğlu'yla yatıyorlar, Ekrem İmamoğlu'da kalkıyorlar. Ülke nereye gidiyor? Ramazan geliyor. Bu ülkede işsizlik var mı? Sıkıntı var mı?
Bir tek bunu herhalde C H P kanadında Mansur Yavaş herhalde sadece dikkate alıyor.
Tarım alanında bir şey var mı? Yani bakın e, Mansur, ya Mansur Yavaş da işine baktığı için hepsinin hedefi olmuş. Hele bir tane gazeteci var, anket yapıp oradan kaldırıyor. Twitter'dan kaldırıyor. Ya arkadaş, hayırdır sana Twitter'da arsa mı ayırdılar şunun dışına çıkma diye?
Ben ama sonuçları gördüm sonra sildim diyor.
Ya böyle şey olur mu? Öbürsü de silsin.
Ya aslında ya bak dij, bak dijital, dijital medya eğitimi almış ee, bir kardeşi olarak söyleyeyim.
Ya çok komik o. Bak komik. Evet. Evet. Söyle.
Ya Twitter anketi diye boş, beleş,
<laughs>
Ha.
lüzumsuz bir iş daha yoktur.
Tamam ama ya ama bak.
Herhalde sonrasında pişman olup sildi büyük
Ama yapmışsan
Dünyanın dünyanın
ihtimalle ama yanlış mı anlaşıldı?
silme.
dünyanın en gereksiz işidir Twitter anketi yani.
Bugün de bugün de baktım.
Aha Hilmi Daşdemir orada işte yani. Yani yarım asra yakındır araştırma işiyle profesyonelce uğraşıyor.
Hilmi Bey'e söz veremedik.
Bey
İnşallah buradadır.
Hilmi, Hilmi Daşdemir. Twitter anketi diye bir şey olur mu ya?
Hilmi Bey burada mı?
Gözünü seveyim. Olur mu böyle bir şey?
Buradayım. Son söz alıp müsaade
Ne oldu
Evet.
isteyeceğim.
sizin şeyler, parametreler, şunlar bunlar, istatistikler, veriler şunlar.
Evet.
Twitter'da açalım o zaman Hilmi Daşdemir mi iyi anketçi, İhsan Aktaş mı diye anket yapalım.
Sonra da silelim.
Sonra silelim. Oluyor mu öyle?
Böyle bir şey yapmayalım. E, şeyde sonuçta e, İhsan Aktaş da iyi bir araştırmacı. Biz de <laughs> işimizi düzgün yapıyoruz. Ama e, Fatih Altaylı'nın jetonla çalıştığını biliyoruz. Yani sonuçta e, yeteri kadar jetonunu atmış Ekrem.
Hem de buzdan jeton.
E, o da e, Fatih de e, ona göre işini yapıyor. E, öyle para kazanıyor.
Şu an konuşuyoruz işte.
E, ama
Yo, başka bir şey ima ediyor tabii Hilmi Bey.
Evet.
bilimsel olmadığını kendisi de açıkladı.
Bizim o konuda bilgimiz yok yani.
Bilimsel olmadığını kendisi de açıkladı o şeyin, açtığı şeyin. Zaten bilimsel değil. Ama diğer taraftan bak, baktığımız zamanda da e, buradaki
Bence Ekrem İmamoğlu orada birinci çıksaydı o onu silmeyecekti. Böyle bir algı var.
Tamam, Hilmi, Hilmi Bey de onu diyor zaten galiba.
kesinlikle kes, kesinlikle kesinlikle silmeyecekti. Az önce e, Mehmet Bey İmamoğlu'nu çok güzel anlattı, tarif etti. Niye olmuş bunlar biliyor musunuz? Yapmış yanına kar kalmış, yapmış yanına kar kalmış, yapmış yanına kar kalmış. Ondan sonra da e, devletin savcısına da e, efendim parmak sallar. Devletin işte e, bilirkişisine de parmak sallar. Siyaset yaptıkları kurumlara kendisi oradan işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kaynaklarını kullanarak birilerinin bir yerlere gelmesini sağladığı için onlar da el pençe yanında divan durur. Orası da öyle olur. Buna gelince de e, yani Özgür Özel C H P Genel Başkanı olarak kalabilirse ben e, Cumhurbaşkanı adayı olabilir dedim. Kalabilirse o olur. O kalamaz, başka birisi olursa C H P'nin adayı kuvvetle muhtemel o olacak. Mansur Bey bekliyor biraz daha C H P'nin işte e, kitlesini ki yüzde yirmi yirmi beş civarında bir taban oyu var C H P'nin, kabul edelim. Ora, orası kendisini biraz daha işte e, içselleştirsin falan diyor. Ancak bakın herkes işte e, AK Partililere ya da işte diğer e, Milliyetçi Muhafazakar Partililere e, bağnaz falan derler ya. Asıl bağnaz C H P seçmeni, çünkü ne olursa olsun önlerine ne getirirse getirsin onlara oy veriyorlar. Burada tahkir edici bir söz söylemiyorum. O e, kafa yapıları açısından bakıldığı zaman İzmir'de İzmir'de çok ağır söz söyleye söyleye birçok kişi, birçok video yayınlandı seçim öncesi. E, Muğla'da, efendim e, birçok yerde, Bodrum'da e, C H P seçmeni bunları söyleye söyleye gittiler, C H P'ye oy verdiler. Dolayısıyla buradaki bağnazlığı görebiliyorsunuz. E, bunlar tahkir edici ifadeler değil. Ancak ne olursa olsun gidip partisine oy veren yüzde yirmi yirmi beşlik bir Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni var. C H P'nin adayı kim olursa olsun ona da yüzde yirmi beş civar, yirmi yirmi beş civarında oy vereceklerdir kuvvetle muhtemel. Ama önümüzdeki dönemde e, Mansur Yavaş bağımsız aday ya da işte İYİ Parti ve buna benzer başka partilerin desteklediği bir aday olarak aday olacaktır. C H P'den başka bir aday olacaktır. Ee, ve İmamoğlu'nun bu yapmış yanına kar kalmış, bundan sonra yanına kar kalmayacak bir sürece doğru e, sürüklendiğini görüyorum. Onu bunlara sürükleyenler de ona efendim e, amiyane tabirle gaz verip efendim e, makamı sahibi geldi ve benzeri gibi e, büyük hedefler koyanlar e, Necati Özkan, Özkanlar, Murat Ongunlar e, ve Fatih Altaylı, e, Şaban Sevinç gibi gazetecilerdir. Sonuç itibariyle Ali Haydar'ı da saymak lazım. E, bunlar e, olmayacak bir şeye amin dediler başından ama bir yerde de evet e, devlet ya da işte millet seni belediye başkanı yapabilir ama e, devletin başına ge- e, geçmek e, olayı olunca da e, bir takım iddialar varsa da onlara e, bir şekilde bakılması, incelenmesi gerektiği gerçeğini de göz ardı edemeyiz.
Şimdi Hilmi Bey, ben bir şey sormak istiyorum.
Müsaade ederseniz ben ayrılmak istiyorum.
Eğer çok kısa.
Buyurun lütfen.
Şimdi şöyle de hani anlattıklarınızdan burada e, Sayın Mansur Yavaş e, ötekilenir ve e, ötekileştirilir, C H P dışında aday olmaya zorlanırsa bu e, Sayın Mansur Yavaş için de bir mağduriyet, haklı bir mağduriyet oluşturup tabanı etkilemez mi?
Gitti.
Ya da etkiler mi?
Ee, yani e, ben çok zannetmiyorum. Yani C H P kitlesi adayı kimse ona oy verir. Hep öyle oy veriyorlar. E, belediyelerde de e, efendim ikinci turda kazanmama ihtimali belirdiği halde gittiler Kılıçdaroğlu'na oy verdiler. Bazıları sandığa gitmedi ama yine büyük çoğunlukla gidip oy verdiler. yüzde altmış diye kandırdılar araştırmacıları, siyasetçileri e, ve <laughs> onu bir taktik olarak yaptılarsa orada büyük şey yaptılar. En azından bir iki puan <laughs> yüksek gösterebilirlerdi. Orada da e, yine gidip oy verdiler. Dolayısıyla e, Mansur Bey'in ben tanırım, benimle görüşmüyor, biz de e, görüşmüyoruz artık ama e, bana soracak olsa ben derim ki daha fazla C H P ile kendinizi e, kirletmeyin. Ya buradaki şaibelerden uzak durun. İşte böyle böyle bir yarışın içerisinde olmayacağım. Ben e, bağımsız olarak belediye başkanlığına da devam ediyorum. E, Cumhurbaşkanlığı süreci gelirse de onu o zaman değerlendiririm diye deyip açıklasın. C H P'den istifa etsin. Nasıl ki e, iki bin on dörtte seçim geçtikten sonra e, istifa ettiyse benzer bir davranışı gösterse e, emin olun daha farklı bir pozisyon e, içerisinde olabilir.